Bugün şekliyle göze, lezzetiyle damaklara ve kolaylığıyla biz hanımlara hitap eden çıtır çıtır bir börek tarifim var.
Şöyle çıtırtısını da dinletmek istiyorum size. Ama sıcak. Tutmakta zorlanıyorum şu an. Görüyorsunuz şöyle. Çok çıtır çıtır dağılan bir börek oldu.
Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Nasıl çıtır çıtır olduğunu hep birlikte izleyelim.
Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hazır yufka kullanarak bir börek yapacağım. Ben iç malzemesi olarak pırasa, havuç ve patates kullanacağım. Farklı malzemelerle de yapılabilir.
Temizleyip yıkadığım pırasaları doğramakla başlıyorum. Kalınca bir havucum var, onu rendeliyorum. Patateslerimi de rendeliyorum. Ben iki orta boy patates kullandım. Büyükse bir tane kullanabilirsiniz.
Tavama bir miktar zeytinyağı koyuyorum ve pırasalarla kavurmaya başlayacağım.
dört beş kaşık kadar yağ koydum.
Doğradığım pırasaları tavaya döküyorum. Ocağımı da yakıyorum. Pırasaları bir tur kavuruyorum önce. Pırasalar hafif öldü. Artık havuçları ilave ediyorum üzerine. Havuçları da bir tur döndüreceğim. Sonra patatesleri ilave edeceğim. Rendelediğim patatesleri de ilave ediyorum.
İç malzemesini farklı hazırlayabilirsiniz ama bu malzemelerle de çok güzel oluyor.
Şimdi tuzunu ve baharatlarını koyuyorum. Ben baharat olarak karabiber, toz biber ve pul biber kullandım. Dilediğiniz ölçüde dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. İç malzememiz hazır. Altını kapatıyorum artık. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Kabıma bir tane bütün yumurtayı kırdım. Öncelikle bunu bir çırpmak istiyorum. Üzerine bir şişe maden suyunu döküyorum.
Gördüğünüz gibi nasıl köpürdü maden suyuyla. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Burada bir yemek kaşığı sirke var. Bende beyaz sirke vardı. Onu koyuyorum. Üzüm veya elma sirkesi de olur. Bir yemek kaşığı un koyuyorum. Ve bir yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Ve hepsini bir karıştırıyorum. Güzelce çırpıyorum.
Böreğimizin çıtır çıtır olmasını sağlayan bu sos.
Yufkamı serdim ve üzerine hazırlamış olduğum sostan döküyorum. Yufkanın her yerine gelecek şekilde yayacağım sosumu. En kolay yöntem budur. Eski ve kolay bir yöntemdir. Şimdi dört parçaya bölüyorum yufkamı. Mümkün olduğunca eşit yapmaya çalışıyorum parçaları. Ve şimdi parmağımla şöyle çekerek yufkamı büzüştürüyorum. Ve şöyle birleştiriyorum. Şimdi iç malzemesinden koyuyorum birer kaşık yufkaların üzerlerine. Ve sarıyorum.
Kenarlarından da hafifçe toplayarak sarıyorum.
En son bu şekilde ters çeviriyorum. Sardığım böreklerimi yağlı kağıt serdiğim tepsime dizdim. Şimdi kalan sosumu böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da yaktım. yüz seksen derecede ısınıyor şu anda. Isıtılmış fırına vereceğim. Altı da üstü de kızarınca alacağım börekleri. Börekler kızardı ve aldım fırından. Şöyle bakın. Altları da üzerleri de gayet güzel bir şekilde pişti. Görüyorsunuz şöyle çok çıtır çıtır dağılan bir börek oldu.
Yapıp deneyecek herkese afiyet olsun. İçerisine koyduğum sirke ve nişasta sayesinde çok çıtır bir börek oldu. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini tümü olarak işaretlerseniz yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yazarsanız çok sevinirim. Sizin yorumlarınız bizim için çok kıymetli, motivasyon kaynağımız.